Bir dakika. Aklıma çok güzel bir isim geldi. Ne koyacağımı tam dedim. Çok basit. Incredible Bero. Olmadı. 7 gün olmadı mı? 7 gün olması lazım. Yok ki galiba 7 gün olmamış. Değil mi? Evet. İnşallah kızmazlar. Burak'ın hesabını çalındığını söyledim de. Çünkü bunlar eskiden acayip fazla kavga ediyorlardı.
Slap Battles. Tabii ki de ona girmeyeceğim. Şuna gireyim. Girdi. Benim niye kafam böyle? Şimdiden başlıyoruz. Yani bir de bana bakın. Şuradan mı giriyorduk? Nereden giriyorduk biz? Burada kedi oluyor. Yani ben kedi olacağımızı biliyoruz. Herkes baksana, herkes kedi oluyor. Ben de tabii ki de kedi olacağım. Ya beyaz mı olacağım gene? Gene beyaz oldum. Ne? Uyku da uyuyabiliyormuşuz. Bu arada bu sağlık. Ben bunu başka bir şey zannediyorum. Sağlıkmış. Temizlik seviyesi diye bir şey de mi var? İçine girebiliyor musunuz? Öldü. Kendi kendine gitar çalıyor. Sprint. Tamam. Koşmak biraz garipmiş. Sprint. Sprint. Checkpoint var burada. Spawn point diye şey oluyor ama checkpoint aslında. Chat'i göremiyorum ki. Kameramdan chat'i göremiyorum. Aç. Bu arada üstte temizlik seviyesi diye bir şey de var. Ekran arada şey oluyor böyle. Bir şey var burada.
Oynayacak bir şey bulamıyorum ki. Bu ne? Slime simülatörmüş. Ya şuraya koyamıyorum. Koyamıyor muyum? Ben niye maviyim? Çok garip. Şimdi bu acayip garip bir oyun. Enerji diye bir şey de var altta. Ne bu, yuvarlanıyoruz mu sadece? Oh! Sprint diye. Of. Smile ball ne? Allah Allah, ben gidiyorum. Düşük yer çeki. Dokunma. Patla. Ama o zaman da enerjim gidiyor. Bunlar ne? Slime ball ne ya? Onu çok merak ediyorum. Sprint. Dokunma, dokunma, dokunmayı aç. Dokunmayı aç, dokun. Artık o kadar şey oynadım ki oynayacak bir şey bulamıyorum. Dünyanın en sinir bu en sevmediğim kod cidden pop. Aman da bu ne? Aa, baba oyunda. Quest Fix. Fix diye okunuyor değil mi? Falan falan falan. Şunu oynayacağım. Tam bu oyunda buldum buraya. Yani Emir Kıvay'a join oldum. Sonra mesela Emir Kıvay'ın arkasında oturuyordum. Sonra mesela benim aynımdan geldi. Benim hesabım işte Spiderman Ball falan filan dedi. Eski hesabım öyle falan dedi. Ondan tanıdım. Yani ondan tanıdım ve arkadaşlık ekledim.
Tabi arkadaşımı sildim önce. Tamam, iyi, önde oturuyor. Ne oluyor? Bu arada nasıl bir isim? I'm amazing cool. Gerçekten de cool. Ay ödüm koptu. <laughs> Kendi görüntümden. Kameramı şuraya koymak istiyorum. Çünkü chat'i ha şöyle yapsak olmuyor mu? O zaman da chat'teki yazıları göremiyorum. Ne yapayım, böyle mi koyayım? Ben şöyle bir şey yapıyorum. Mesela param 90 olunca geliyorum buradan 15 saniye yürüyorum. Sonra öğretmene şaplak. Alak yukaçı. O nasıl bir gelişti be? <laughs> Bağırarak geldi. Okay, let's go. Espuma. Coca-Cola, espuma. Kusmayın artık. GK'sini seviyorum diye. Diye. CEO var, not not var. Okay, let's go var. Macera dansı ne? Neden koşuyorsun var. Tanrı yok lütfen, hayır. O da no cut please no. Ne baban öğesi, aman tanrım aman tanrım. Yani oh my gosh var. Oh my gosh, oh my gosh var. Falan filan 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 falan.
This takes all the time I have. I hate this.
Müzik çok güzel. Öfke delir, mega çığlık. Mega, onu okumasak daha iyi. Mega kahkaha, beatbox, bir havaya fişek vur. Yani at demek istiyor galiba. Masayı it. 15 saniye yürüyün.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Masayı öğretmen itim mi? Tabii ki de itmeyeceğim. Bu arada arkamda Fanta diye biri oturuyor. Bir şey diyeyim, tahtada Bobux yazıyor. Bobux ne?
Ben pizza partisini yapmak istiyorum. Aha, Burak geldi. Gel artık hadi. Geliyor. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz ama çok uzak bir yere oturdunuz. Aleykümselam. Şöyle yapsam az. Arkama biri geldi. Bak görünmedi ki. Sen çıktı sadece.
Am pro rapper, so let's go.
Niye konuşmuyorsun?
The teacher's always mad, 'cause she's so freaking bad. I thought this school was cool, but turns out it's a complete fool.
Yok konuşuyor.
I hope I can jump fast, or this day might be my last.
Bir şey mi geldi? Başkanın şeyine girmiş o. Giymiş. Bakışıp duruyoruz. Biri hamburger yazdı bu arada. Param bir 120 olsun göstereceğim. Bir şey diyeyim, altta anneni ara diye bir şey var. 300 point. Ne hamburger? <laughs> Hamburger yazıp duruyor. <laughs> Biz de bakışıp duruyoruz bununla.
Hello.
Annesini arıyor.
Mom, take me home now.
Okay, I will be there soon.
Annesini aradı. Gördünüz mü? Gelecek mi peki? Geldi. Çocuğu götürdü.
Never mind.
Çocuk ağlayarak geldi. Bere. Ne sen beri? Chat'i çıkmıyor ki. Heceliyor gene çıkmıyor.
Duyuyor musun?